Ormana doğru dev bir siyah dalga geliyor ve Simbra bunu durdurmak zorunda. Tepeden yaklaşan bu karanlığı gören Simbra'nın gözleri kararlılıkla parladı. O sırada Bilge Baykuş'un sesi zihninde yankılandı. Güneş taşı uyandırıldı, karanlık büyüyor Simbra. Simbra hiç tereddüt etmeden ormana doğru koşmaya başladı. Ayaklarının altındaki yapraklar titriyor, etrafında siyah gölge izleri beliriyordu. Sisli patikada ürkütücü fısıltılar duyuldu. Simbra! Aniden önüne çıkan gölge tilkileri güçlü bir kükremeyle geri püskürttü. Yıkık bir tapınağın kalıntıları arasında parlayan bir güneş mührü buldu. Mühre dokunduğu an parlak bir ışık göğsüne aktı. Tam o sırada gökyüzünü karanlık bir patlama kapladı ve üç büyük gölge yaratığı saldırdı. Simbra yeni gücünü ilk kez kullanarak onlara doğru altın bir alev çizgisi gönderdi. Gök gürültüsü gibi bir ses duyuldu. "Geliyorum Simbra." Ama Simbra ay ışığı altında dimdik duruyordu. "Ormanım için savaşırım."